Evet arkadaşlar, şurada bir zil var. Onlara ne elemanlar açıyorlarmış. Bunların çok fazla yabancılar almadıkları için bu kapılar kilitleniyor gençler. Okulumuzu ziyaret etmenizi istiyoruz. Evet. Evet. Şimdi kapıyı açan bir kişi yok içeride gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kapıyı açtılar. Arkadaşlar bizim okul böyle görmüş olduğunuz gibi. Bayram bittikten sonra bayramda açıldı burası. Alt kata geldikten sonra üç tane, üç tane sınıf var. İkinci katta. Burada büyük ihtimalle alt katta da üç tane sınıf var. Birinci katta üç tane sınıf var. İkinci kata çıktıktan sonra arkadaşlar bunu flaşını söndürelim. Burası aydırdık. Karanlık bir yer değil. Arkadaşlar burası mutfağa gidiyor. Bak burada da bir tane kapı var. Öğrencinin, öğretmenlerin ayrı derslerin alacakları odaları. Birinci, ikinci, üçüncü. Alt katta da aynı şey üç tane sınıf varsa da burada da bu okulda da aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi ikinci katta da aynı şey üç tane sınıfı e, olduğunu karşılaşabiliyoruz. Evet. Bu kapı da normalde yangın merdivenine gidiyor. Sahibi, müdürün sahibi sensörlü lamba takmış. Yangın çıkışlarında büyük ihtimalle de sensörlü lamba takılması gerekmiyordu ya. Yapacak bir şey yokmuş. Burayı elektrik süpürgesini almışlardı. Elektrik süpürgesini büyük ihtimalle de buraya kaldırıyorlarmış. Elektrik süpürgesi için takmışlardı sensör lambayı. Öyle demek istiyorum. Mutfağa girişi şuradan giriyorsun. Mutfakta da birileri var. Onlar süpürüyorlarmış. Bu da dezenfektan de kutusu da edebiliyorsunuz. Orası da küçük çocukların, öğrencilerin ayrı bir sınıflarımız var. Evet. İçeride ders olduğu için içeriye girmeyeceğiz. Emin'in aldıklarımız bu kurum burası gençler. Üçüncü katta da bir tane bir tane öğrenci sınıfı var. Yanında da müdürün odası var gençler. Müdürün odası var ve şeyinin odası var gençler. Oraya üst kata kadar çekmeyeceğim. Üst katta da müdür var, öğretmen var.
Video çektiğini çünkü görürler diye o yüzden üçüncü kata çıkmayacağım. O katta duracağım. O kata kadar çıkacağım. Başka hiçbir yere çıkamayacağım büyük ihtimalle de. Birazdan hocam gelecek. Hocam alacak. Görmüş olduğunuz gibi. Hocam aldıktan sonra hocam zaten bu kaydı kapat diyecek zaten eminim yani. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi bu yangın kapısına büyük ihtimalle de alarm takılırdı bilmiyorum ama ama kapatmışlar, kilitlemişler. Bak görmüş olduğunuz gibi kapı açılmıyor, kilitli büyük ihtimalle de. Burada çok daha fazla belki yangın anında oldukları zamanlarda kapıyı çok fazla zorluyorlardı. Belki kapı o zaman açılıyordur. Kilitlemişlerdi belki de. Dışarıdan açamıyorsun belki de içeriden açabiliyorsun yangın çıktığında. İçeriden kilitli olursa, yangın çıkarsa kapı kilitli, yoksa kaçış bulamazlar. Üçüncü kata müdürün odasına çıkıyor. Aile sınıf odaları çıkıyor. Çatı katına çıkıyor. Burada daha önce Planet Alarm Sistemi iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarda bu okulun Planet Alarm Sistemi takılmıştı. Eğer ki bu Bahçeşehir, Esenkent aynı elektrikte bu okulun içerisinde alarm sistemi varmış. Hırsız girerse alarm çalıp bu hırsızı Bakırköy'deki polis haber verip koruyor, kaçıyor. Bak pır dedektörlerimiz hala duruyor. iki bin on dokuz iki bin on sekizinde yıllarda pır dedektör tanıtmıştım bu okulda gençler. Ee, tuş takımı da normalde. Bak şimdi normalde kapıyı açtığım zaman ding dong sesi de kapının açıldığını haber veriyor. Evet, ding dong çıkartıyordu. Daha önce de içeriye girmiştik. Bu kablolu değil, e, kablolu değil ya bu manyetik ortak. Kablosuz olduğu için pili bitmiştir. Pili, pili zayıflamıştır. Alarmı büyük ihtimalle de tuş takımı keypad'den tanımadığı için ding dong sesi vermiyor. Ama beşe böyle kadar basarsan sesi çıkartabiliyor böyle gençler. Çalışıyor yani. Okul kapandıktan sonra okul müdürle görüştüm. Ee, burada daha çok alarm kullanmıyorlarmış. Bu, bu gibi caydırıcı alarm olarak kullanıyorlarmış çünkü Planet şirketi vazgeçtiği için alarmını kurmayın dediler. Alarmını kurmasın demişler.
Planet alarm şirketi bunu bırakmış, satmışlar. Çünkü müdür belki her ay para ödemeyeceği için o yüzden içinde alarmı kurma, kullanmayacaklarmış. O yüzden belki müdür caydırıcı alarm olarak kullanmak istiyorlarmış. O yüzden belki, belki nereden bileceksin? Caydırıcı olarak kullanacaklar. Nereden bileceksin ki? Bilemezsin ki. Ben bunun sahibi değilim ki. Okulun sahibi değilim ben. Görmüş olduğunuz gibi. Caydırıcı olarak kullanacakları için şirket bu alarm sisteminden kullanmayı vazgeçmiş. Alarm çalışıyor şeyi, alarmı kuramıyorsun, çalmıyor yani. Görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı açtığım zaman bir tek ding dong ses veriyor. Bak açıyorum. Ding dong vermesi lazım. Pilleri azalmış kontakta. Büyük ihtimalle de gençler. Burada daha çok alarm kullanmıyorlar. Okulda çok hırsız gelinecek yani. Burada daha çok para çalınacak bir şey yok. İlla kitapları çalıp götürecek bir şey yok yani. Bunun sahipleri de caydırıcı olarak kullanabilirler. Caydırıcı alarm da kullanabilirler burada da. Büyük ihtimalle de gençler. İsteyen caydırıcı alarm kullanırlar. İsteyen çiklet, çiklet çalışıyorsa gerçek alarmını orada kullanabiliyorlar. Caydırıcı olarak kullanmasını istiyormuş müdür. O yüzden çikletten vazgeçmiş. Evet arkadaşlar, burada Yasemin hocamız var.
Emir, hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk Yasemin.
Nasılsın? Seni göremedim.
Kapı dağıtıyorum, video çekiyorum.
Oo, selam söyle benden de.
Söyle, söyleyelim takipçileri, niye için söyleyeyim? Zil çalıyor. Zil buradan gelmiyor abisi. Şuradan oradan geliyor. Evet, hocam gelecek halde artık. Zil buradan geliyor. Planetten gelmedi gençler. Ha, ben kapı. Kapıyı ben açayım bir dakika. Aa geldi bak, ding dong buradan geldi. Bir kere ding dong sesi veriyor. Arkadaşlar niye öyle ding dong sesi verdi? Niye vermedi? Ben de bilmiyorum ama kapını zili daha önce de bastığımız zamanlarda bak daha önce pilli, pilli zilden geliyormuş ses. Planetten gelmiyormuş. Planetten gelmesi için manyetik ortak pilleri ayırıyor. Ayırdıktan sonra uyarı sesi ding dong veriyor gençler. Genelde kullanmıyorlarmış burada gençler. O yüzden gerekli yokmuş. Arkadaşlar bir tane yeni çıkan hocamız var. Onlara da selam verelim. Bayramı kutlayalım. Bayramımız geçmiş olsun, selamlar. Hoş geldiniz. Sana dedim.
Ay çok teşekkür ederim. Çok da iyi
Rica ederim benim. Üçüncü kata çıkarım bakalım. Üçüncü katta ne varmış? Hocam çıkmış da bakayım. Hocam duruyor da durmuyor da.
Evet, burası birinci kat diyormuş ama buraya diyelim ki ikinci kat. Okul diyelim ki, buna da diyelim ki üç katlı diyelim ki. Burayı da yanlışlıkla birinci kata vermişler. Üçüncü katta da görmüş olduğunuz gibi bizim okulumuzda da karşımıza iki artı bir üst katta müdürün odasına giriyor gençler. Solda da başka yine aynı şeklinde alt kattakileri gösterdiğim gibi normalde de öğrenci öğrenci odasına aynı şeklinde de öğrenci odasına da aynı şeklindedir. Buradan da girebiliyorsun.
Geçelim mi? Dersimiz başladı.
Derslerimizi de evet arkadaşlar, o hocamla gelmeyecekmiş. O hocamla değil. Bu hocamla başlayacak. Evet arkadaşlar, müdürün odası böyle. Çok fazla video çekmeyeceğim. Burası çok ele şey, burada da depo gençler. Müdür izin vermedikleri için e, öğrencileri girmesi yasak. Evet arkadaşlar, gayda yeni bir hocam gelmiş. O çatı katındaki bir tane erkek Atilla Bey'imiz hocamız vardı. Onunla girecektik. Onunla değilmiş. Biz de şimdi hangi sınıfı olduğunu takip ediyoruz. Şimdi ben sınıfa gittiğimde videoyu kapatacağım artık. Artık bu hocam da görmüş olduğunuz gibi. Hocam da beni takip ediyor. Arkadan geliyor. Evet, bu sınıf burası. Bununla da konuşacağız. Sohbet edeceğiz. Evet, sınıfımızı ziyaretimizi ettik. Okulumuzu da ziyaretimizi ettik. Çatı katını biraz çünkü zor ettik. Hocam vardı, ders yapıyordu. Evet, hocam kapını kapattı sağ olsun. Arkadaşlar ben bugün videoyu kapatıyorum. Hocam çünkü video çekmene izin vermez. Kendinize iyi bakın. I D Elektrik'te ben onun olayını anlatacağım. Ee, gaz dedektörü aldık biz. Gaz dedektörü geldiğinde onun gaz dedektörü ilgili olayına yanına ilgili anlatacağım. Kendinize bakın. I D Elektrik'te kalın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.